Vekilim TV ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bu hafta diyetisyen İkra Sonel'le birlikteyiz. Merhabalar efendim.
Merhabalar Merve Hanım.
Hocam, diyet deyince aklımıza yemek hiç yemememiz gerektiği, hiçbir şekilde yemek yemememiz, aç kalmamız ve öğün atlayarak günü tamamen bitirmek aklımıza geliyor.
Değil mi? Aç kalmak. Hı hı. Hı hı.
Ama doğru diyet aslında nedir?
Değil mi? Ya, aslında Merve Hanım, bunda üzücü olan kısım hepimiz bunu kabul etmiş durumdayız ama uygulama kısmını sorguladığımızda kimse bunu yapamıyor. Ne yazık ki hep bir kısır döngüde kalıyoruz ve aç kal, kilo ver ve verdiğinden daha çok alıp tekrar diyete başla gibi bir döngüde kalıyoruz. Ne yazık ki aç kalarak kilo vermeye çalıştığımız noktada hem fiziksel hem mental hem de psikolojik olarak bedenimize zarar veriyoruz. Ne oluyor? Aç kaldığımız noktada devamlı yasak, yasak, yasak dediğimizde o tatlılar bize daha cazip gelmeye başlıyor. Yasak elma gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu sefer bu besinler bizim için devamlı yasak, ödül, ceza sisteminin bir parçası haline geliyor. Ve bu sefer de ne oluyor? Ben bu sefer kendi isteklerimden uzaklaşıyorum. Fiziksel kısımda ne oluyor? Aç kalıyorum. Bu sefer açlığa ne kadar karşı koyabilirim? Bu sefer de çok uzun soluklu diyetler ortaya çıkaramıyoruz. Üçüncü kısımda devamlı aç kalarak diyet yapmaya çalıştığınızda beslenmeyi öğrenemiyorsunuz. Çünkü zaten aç kalıyorsunuz gibi bir noktaya çıkıyoruz. O yüzden aç kalmak bu işin bir çözümü değil. Bunu nasıl halledeceğiz aç kalmadan? Yeterli ve dengeli tüketerek. Bunu evet biliyorum, hepimiz çok aşinayız, çok fazla duyduk. Artık böyle bir kulağımızdan girip bir kulağımızdan çıkıyor. Ama zaten biz ekstra çok fazla çözümler aradığımız için bu iş bu kadar sarpa sararak da devam ediyor. Hep böyle mucizevi bir çözüm. Elma yedim, zayıfladım gibi şeyler bekliyoruz ama size kötü haber, ne yazık ki böyle bir şey yok. Bu işin tek yolu yeterli ve dengeli beslenme. Tabii bundan böyle bahsettiğimde de hep kalıp gibi doğru diyet bilgileri gözümüzde canlandırıyoruz. 2 çarpı 2 4 gibi, bayramda hep 2 dilim baklava yenilir. Her gün 3 litre su içmem lazım gibi. Ama bunlardan öte aslında bizim kendi diyetisyenimiz olmayı öğrenerek bu süreci tamamlamamız lazım. O yüzden ben özellikle danışanlarımda sezgisel beslenme çalışarak ilerliyorum. Bugün benim 3 litre suya ihtiyacım vardır. Yarın evdeyim, hareketsizim, yatıyorum, 1,5 litre suya ihtiyacım var. Ama bunun ayarlamasını kendim yapabiliyorum diyebilme denklemimize biz sezgisel beslenme diyoruz. O yüzden eğer sezgisel <laughs> beslenmeye dair bir fikriniz yoksa araştırıp okumanızı tavsiye ederim. Hem yiyerek hem de psikolojik sağlığınızı koruyarak kilo vermenin tek yolu bu.
Peki hocam, açlık diyoruz, açlık diyoruz.
Hı hı.
Şimdi başka bir yönden bakmak istiyorum ben aslında olaya. Aç kalmadan bu işi halledebilir miyiz?
Hı hı.
Diyet yapabilir miyiz?
Hatta kesin olarak böyle halletmemiz gerekiyor yani. Aç kaldığımız noktada ne yazık ki hem sürdürülebilir olmuyor hem vücuttaki o yetersizliklerle beraber vücut kendini kıtlığa alıyor ve hepiniz bunu yaşamışsınızdır. Son kilolarda ne yazık ki daha hardcore böyle zor diyetler yapmak zorunda kalıyoruz. O yüzden yemek yiyerek devam edeceğiz ki metabolizmamız hızlanarak devam etsin ve yarın bir gün yediğimizde de cevap vermeyen bir metabolizmamızı ortaya çıkartabilelim. Şimdi bunu izleyenler diyecek ki yiyorum ama kilo alıyorum. O noktada işte doğru bilgi, beslenmeyi öğrenme, tabak oluşturma düzenini öğrenme bizlerin tam olarak devreye girdiği noktada burası diyebiliriz. <chuckles>
Peki hocam, tabak oluşturma dediniz.
Hı hı.
Ne kadar olması lazım yemek yememiz? Yani nasıl bir porsiyon kendimize belirlemeliyiz gün içinde?
Hı hı. Çok güzel bir soru. Aslında çok pratikte böyle izleyenlerin de kendi yapabileceği bir tabak düzeni anlatabilirim. Tabağınızın yarısını sebzeyle mutlaka doldurun. Bunu söylediğimizde çok klasik böyle diyetisyen bilgisi gibi bakıyoruz ama bunu tam tersi atıyorum, yoğurt için de düşünebilirsiniz. Nasıl yoğurdu önünüze alıp doymayı beklemiyorsanız bir pilavı bir makarnayı önünüze alıp doymayı beklemenin de aslında çok bir manası yok. O yüzden bizim bu öğünlerde belli bir kombinasyonu oluşturmayı öğrenmemiz lazım ki hem psikolojik olarak o doygunluğu sağlayalım hem de vücut için daha iyi bir düzen oluşturabilelim. Bunu yaparken tabağımızın yarısını mutlaka sebzeyle dolduruyoruz. Belli bir kısmına olmazsa olmaz süt, yoğurt, ayran, kefir. Bunlardan birini mutlaka eklemek zorundayız. Diğer kısımda bir protein grubumuz olacak. Bunlar da et olur, tavuk olur, yumurta bile koyabilirsiniz. Peynir olabilir, kuru baklagiller olabilir. Diğer kısımda da olmazsa olmaz karbonhidratlarımız var, tahıllarımız var. Çorba ekleyebiliriz, pilav ekleyebiliriz. Diyette genelde olmaz diye geçen şeyler ama aksine eskilerin bildiklerinde var bir şey. Kuru baklagilleri ve tahılları birlikte tükettiğimizde vücutta daha iyi etki sağlıyoruz. O yüzden yemek yemekten korkmayıp sebze, süt grubu, tahıl ve proteini mutlaka tabaklarımızda bulundurmamız gerekiyor. Hı hı.
Şimdi yaz aylarında fit oluyoruz, kış aylarında bir anda şişiyoruz.
Değil mi?
Hem kışın verdiği o şeyle beraber spor yapmak ne kadar önemli burada, diyetle beraber yapılması gerekir mi?
Hı hı.
Siz ne öneriyorsunuz bu konuda?
Hı hı. Şöyle, eğer kilo vermek istiyorsak ben açıkçası danışanlarımda zorunlu tutmuyorum. Çünkü bu işin %70'i beslenme, %30 hareket. Ama spor tabii ki sağlıklı beslenme adı altında tabii ki olması gerekiyor. O yüzden sporu kilo vermek için yapmam lazım gibi düşünmek yerine yine aynı beslenmede olduğu gibi sürdürülebilir bir bakış açısı edinmek gerekiyor spor için de.
Peki en sık yapılan hatalar nedir?
Diyet kısmında.
Evet.
Diyet kısmında ben danışanlarıma asla tatlı konusunda yasak koymam. Ona rağmen kendilerini çok frenliyorlar. Tatlı yememem lazım, diyette yasak olması gerekiyor gibi şeyleri çok fazla duyuyorum. Onunla beraber en çok yaptığımız hata gözümüzde <laughs> bence çok büyütüyoruz. Her şeyi bir anda yapmaya çalışıyoruz. Evet, gönül ister ki hem spor yapalım, hem su içelim, hem ara öğün yapalım, hem çok iyi beslenelim. Ama malum senelerin alışkanlığı hiçbir bir anda değişmeyecek. Kendimize yüklenmeden bu işi götürebilmek püf nokta. En çok gördüğüm hata. Üçüncü kısımda da saymam gerekirse bu işi gerçekten öğrenmeye çalışmıyoruz. Aslında hep böyle nasıl söyleyeyim, işte ne içersem zayıflarım, ne yapmam lazım gibi bunlara odaklandığımız noktada aslında o daha demin konuştuğumuz tabak oluşturma düzeni, vücut nasıl beslenir, benim neye ihtiyacım var kısımlarını göz ardı ediyoruz. Bunları sayabilirim 3 madde olarak.
Hocam, hızlı kilo verdiğimizde vücudumuzda neler oluşuyor, zararları neler?
Değil mi? Verirken o kilolar ne yazık ki çok tatlı <laughs> gidiyor, çok bizi motive ediyor ama içeride ne yazık ki durumlar tam tersi. Bir vitamin mineral eksikliklerimiz çok fazla oluyor. Saç dökülmesi, kabızlık gibi problemler çok fazla yaşıyoruz. Menstrual döngüde düzensizlikler ortaya çıkıyor.
Evet.
Tatlı krizleriyle boğuşuyoruz. Bununla beraber vücutta çok ciddi dehidrasyon, elektrolit dengesizlikleri meydana gelebiliyor gibi gibi. Bu işin fiziksel kısmı ama psikolojik kısmında da ne yazık ki artık doğru beslenmeden, sağlıklı beslenmeden uzaklaşarak devam ediyoruz. Bu sefer hep böyle hamburgerler, pizzalar bize cazip gelirken elma, armut ne yazık ki sadece diyette yapılan şeyler gibi algılanmaya başlıyor. Bu sefer de yasak ödül sistemiyle ilerliyoruz.
Peki siz gelen vatandaşlarımıza en çok neler tavsiye ediyorsunuz diyet esnasında, diyet yapmak isteyen insanlara?
Şöyle bol bol yemek yemelerini söylüyorum aslında. İlk seanstan itibaren burada yemek yiyeceğiz, vücudumuzu beslememiz lazım ve vücudumuzu iyileştirmemiz lazım. Yani en çok üzerinde durduğum ve vurguladığım kısımlar bunlar. İkinci kısımda da üzerinde durduğum kısım öncelik sizsiniz. Evet, orada atıyorum tatlı yemesek daha iyi olabilir ama o tatlıyı <laughs> yemeyip yarın bir gün 10 tane yiyip psikolojine zarar vereceksen hani kâr zarar dengesi öncelik sensin yani bu kısımda bunu diyebilmemiz önemli. Kendinizi aç bırakmayın yani mecburen yemek yemek zorundayız. Kilo almak da istiyorsak, vermek de istiyorsak, aynı kalmak da istiyorsak yemek yemek zorundayız.
Biz çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Çok güzel bir keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.